Spartans! What is your profession? Au! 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 Arkadaşlar kırk K için çok teşekkür ederim bu arada. Olmuşuz kırk K. Baktım şimdi. Çok mutlu oldum. Destekleyen, e, like atan, abone olan, işte ne bileyim yorum atan, at hiçbir şeyin hiçbir yapmasa bile sadece izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bundan bir bahsedeyim dedim. kırk K'ya geldiğimizde bir şey söyleyeceğim size diyordum. Artık değiştireceğiz. kırk K'ya gidiyoruz. Abone olun yok arkadaşlar. Şöyle diyeceğiz. Arkadaşlar elli K'ya gidiyoruz. Çok az kaldı. on bin kadar. Aboneliklerimize bir bakalım. <laughs> Bunu söylemek için kaç videodur bekliyordum. Anlatamam bile. Şimdi umarım gününüz güzel geçiyordur. Bu arada gününüz kötü geçiyorsa gününüzü kötü geçirten olaya biliyorsunuz arkadaşlar. Pantheon'un şu altın mızrağı girsin. Abi çok güzel ya. Mahvolmuş Pantheon'un renk serisi gerçekten çok güzelmiş. Ben elimde bu olduğunu bilmiyordum bile. Buldum. Hemen yapıştıralım dedim. E, normalde top lane'dim arkadaşlar da Victor e, Fizz'i görünce dedim ki ben geçeyim mi kanka dedim. Top lane ister misin dedim. Garen'i görünce olur dedi, o da hop diye atlayıverdi. Ne yapacak ki Garen ona zaten? W açar altına. Kaçar gider biliyorsunuz. Rahat olacak, bizim lane'ler kazanıyor şu anda. Bakalım arkadaşlar, şimdiden iyi seyirler diliyorum. Gerçekten bu arada aboneliklere bir bakalım, şakası bir yana. kırk K özel Spartan. This is Sparta diye adamların üstüne hoplaya zıplaya abi. Güzel güzel killer alacağız. En son attığımda yakın zamanda attım bu arada. Bir ay olmadı da herhalde. Güzel ilgi göstermiştiniz. Aynı performansı bekliyorum sizden. Haydi bakalım. Kanka. Ne, ne yapıyorsun lan? Gel bana vur dedi resmen bu adam. Bir tane daha vurayım madem. Tamam, böyle böyle minik minik. Minnak minnak dürteceğiz. Kanka yaklaş bana. Ne olur bana yaklaş. Oğlum bu çocuk uyuyor. Çocuk uyuyor, ben size söyleyeyim. Şş, uyan uyan. Üsküdar'da sabah oldu, ne yapıyorsun? Adam bir şeye mi bakıyor? Müzik mi değiştiriyor? Ne yapıyorsun? Haydi gittik. Bak küfür ediyor. Bak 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 bak. Bir şeyle uğraşıyor. Bir, bir şeyle uğraşıyor. Belli yani bu çocuk bir şeyle uğraşıyor. Ama o küfür ettiği için yine de döveceğiz arkadaşlar burada. Oyuna girip de bir şeyle uğraşmak nasıl bir kafa oğlum ya? Ben anlamıyorum ki, sonra küfür yiyorum ben. Bir oto atak daha atıp yapsaydım çok daha iyi olabilirdi. Olsun olsun, sıkıntı yok. Al bakayım şunu da şöyle kafana doğru. Ha. Bak Garen de orada yeter diyor. Nasıl abi? Oyunu kazanmalık sebep attık, yemin ediyorum bak. This is Sparta. Oğlum seni var ya o küfürden sonra seni burada yatıracağım. Oh, tertemiz abi. Kuleye üç vuruyorum bu arada. Aynen kırk üç kırk üç. Neden? Çünkü dakika beş değil. Bir dakika, midde var mı o ya? Vardır diye düşünüyorum. Bir dakika. kırk üç vuruyorduk, bakarız şimdi birazdan. Neyse bakmaya gerek yok. Gidelim arkadaşlar ya. Bir bakalım dedim de. Ya normalde Fizz'e karşı falan böyle ilk başta ne alacaksak kararmadır, draktardır, onu alsak çok güzel olur da. Mahvolmuşun tadını biliyorsunuz arkadaşlar. Alalım geçelim abi. Normalde onda çıkıyorum ama. Bu el bu arada draktar çıkacağım. Görünmez olacağız. E ile minyonları bir alsan. S S abi. Swap mi yapıyorlar? Değişiyorlar herhalde. Yo. Bir E atsana minyonları arkadakilere. Ha.
Ne oldu lan? Niye kaçtın öyle flash'ta? Hemen şöyle flash'ını bir işaretleyelim.
Kanları akıyorsa hepsi benim kardeşimdir.
Kanları akıyorsa hepsi benim kardeşimdir. Ya bu Morde ile falan bir çakışıyorlardı. Bir şeyler oluyordu arkadaşlar. Siz işte tanrı olmayı seçtiniz. Ben insan olarak hepinizin anasını falan. Öyle bir şeyler ediyordu bu. Öyle bir olayı vardı. Neydi bunun? Bir tane kardeşim var. Uzun uzun yazıyor. Hepsini okuyamıyorum ama şey demiştim. Bir kardeşim işte bütün hikaye yazacak demiştim. E, oynadığım karakterlerin. Öğreneceğiz demiştim. Adam bildiğin siteden copy paste yapıyor oğlum. Onu okuyacak olsam oradan okurum zaten. O kadar uzun. Ne yazıyorsun? Şimdi şu farmı istediğinde. <clears throat> Tamam, slow yedik abi. Bakayım. Aynen yüz on beş ama item aldım gerçi ya. Onu şey yapamayabiliriz. Oy. Oy oy oy. Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Şunu bir patlattık. Gördüm Sylas'ı, gördüm Sylas'ı. Bir şey diyeyim mi? Sylas'ı gördüm, hiç önemli değil. İzleyin arkadaşlar. Hazır olun. Hiç önemli değil arkadaşlar. Sylas geliyor şimdi. V V V V. Abi bir dakika lan Sylas. Sylas canı yok. Şimdi Fizz gidemiyor top lane'e. Gitmemeli yani. Küfür etti az önce. Şöyle yapacağım sana, böyle yapacağım bilmem ne diye. Azıcık yüreği varsa devam etsin. Aa, ne oldu lan? Ne oldu? <laughs> Öyle erken öten horozun başını keserler arkadaşlar. Ha, doğru söyledim. E şimdi sen geldin de ben de mahvolmuş var kanka. Olaylar çok iyi olmayacak senin için, biliyorsun değil mi? İzleyin arkadaşlar. Şimdi bir tane yaklaştığı zaman küçük bir damage atmak istiyorum sadece. Tamam. Şurada lane'imizi bir tuttuk. Slow push devam. Kanka bende mahvolmuş var. Şimdi oyuna etki etme zamanı arkadaşlar. Oyuna etki etme zamanı arkadaşlar. Hemen bir tane pat. F F atacağız, atarız herhalde. Ah ah neler yazmak istiyorum sana da. Tamam, o Kog'Maw'lar kill aldı ya. İmkanı yok, sur vermezler arkadaşlar. Devam. Okey. Flash attı değil mi? Tamam. Okey abi. Okey okey okey. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Birazcık sağlam koştular üstüme bu arada. E basamadım susturdan. E basar ilk başta o hasarı yemeseydik belki bir sıkıntı çıkmazdı da. Gerçi arkaya doğru flash atıp e, döndüğü için her türlü aynı şey olacaktı. Aa, Fizz kill almış bu arada. Bu arada swapledik abi. Ben çok iyi durumdayım. Bizim Viktor'a ne oldu? Niye sıfır iki oldu o Garen'e karşı? <laughs> Takımdan biri yine mi katledildi? Ne oldu? Oğlum Fizz'e niye ölüp ölüp duruyorsun? Warwick gir. Warwick gir, geldim. Tut. Oy. Re. Re. Tamam.
Tamam. Tam planladığım gibi abi. All calculated. Tamamen plan, her şey plana uygun gidiyor. Orayı deneyeceğim mi? Ben bu farmı vermem ya. Kuleye vermem yani bu farmı arkadaşlar. Bu farm önemli. Bir tane çok eskiden Pantheon oyundan düşerdi arkadaşlar. Bir tane Çinli bir Koreli mi ne bir adam vardı. Bu adamın Pantheon oyundan düşmez denirdi hatta. Belki çok eskilerden hatırlayan vardır da. Ve çok bilindik birisi değil diye hatırlıyorum. Çok emin olmamakla birlikte. Adam farma R atardı. Eski Pantheon R'sini hatırlar mısınız? Bir tane top çıkardı böyle yuvarlak. Büyürdü, küçülürdü, zank diye ondan sonra. Ha. Adam farmı atardı. Farm, ya farmı kaçırmamak için e, ultisini kullanırdı, harcardı arkadaşlar. Şu anda da yapabilirsiniz. Yani öyle e, ultiyi sadece kill alayım falan değil. Burası bir kill'di mesela. Ben bir tane kill aldım az önce. Öyle düşünebilirsiniz kanka. Oh, mis gibi damage. Kanka böyle böyle bir döveyim ben seni o zaman ya. Geliyorum dövüyorum ben seni, gidiyorum bak. Oğlum yine mi öldün? Viktor iyi ki bot topu salmamışız sana. Şimdi Sylas geliyor buraya. Flash'im var. Oynayabilir miyim acaba ben burayı bu ikisini? Şurada Sylas var. Bunu biliyoruz arkadaşlar. Warwick bir gelsen de bir W bassam be. Yani biliyorum abi orada olduğun çok çok bariz yani senin. Bana bunlarla gelmeyin. Bana birazcık daha böyle akıl oyunları yapın. Bir şeyler yapın. Bak bir de oradan E deneyeceğim. Hmm. Hmm. Pinglerimi azıcık bak, sen niye top lane'de farm yapıyorsun? Sen jungle'sın ya. Vallahi ben anlamıyorum. Sen jungle'sın oğlum. Niye farm yapıyorsun orada? Kankacığım. Yine üçerli beşerli geliyorlar. Takım arkadaşlarım. Bir an dedim ki onu da diyecek herhalde. Yaracağım ikisini birlikte ama ah, istediğim gibi olmadı. <laughs> Kara senin ananı bacını diyor. Herkesin anasına sövüyor bu çocuk ya. Bizde Warwick çok sıkıntılı arkadaşlar bu arada. Baya baya çocuğun sorunları var. Birazcık e, oynaması lazım şu oyunu. Free kill görürse alıyor. O kadar. Öyle oynanmaz abi o. Yani bir yerden sonra artık bir aksiyona geçmen lazım. Bir şeyler yapman lazım. Yok abi çocuktan asla öyle bir şey görmüyoruz. Canı sağ olsun ya. Canı sağ olsun. Abi bizimkiler yine yattı aşağı. Ona yetişebilir miyiz? Kanka niye geliyorsun ki? Bak canını yakacak şimdi adam senin boş yere. Hadi kardeşim. Biz burada yatıverdik aşağı arkadaşlar.
Ya Warwick'le Sylas'a out jungle olmazsın ama ya. Oğlum çık lan, öleceksin öleceksin. Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Şimdi ben Bronze Elo'da video çekiyorum desem inanırsınız değil mi arkadaşlar? Vallahi billahi ya. Plat bu adam ha. Vallahi bu adam plat. Ne diyeceğimi bilmiyorum yani, nasıl, ne diyebilirim ki bu çocukla ilgili? Aha geldim abi. Kimde shutdown var? Sylas'ta. Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun kanka? Kanka buna oğlum bir şey yap lan ne olur. Çizmiş. Ah be, susturdan çıkamadım. Lan onu bari kes. Abi ne olur kankam. Yalvarırım oynayın. Kanka ne olur slow verin. Ohohoho. Tamam hadi oynadın oraya oğlum. Çocuğa bir yardım yok mu ya? Bir Soraka'nın ultisi daha duruyor, bir farkındasınız değil mi? Atsa bu arada Vayne'e yaşatırım. Ha? Oh tamam. Bunlar alamayacak bunu değil mi? Sylas gelecek, çalacak bunu abi. Şuraları bir wardlayın. Canım kardeşim. Hayır. Hayır. Kanka adamlar çalmaya gelecekler yani. Yani bu kadar mı abi, kafanız bu kadar mı çalışıyor ya gerçekten? Oh kaçtık. Yok abi yani şey yapamıyorsun, anlatamıyorsun. Okey. Baron'u böyle ellerimizle verdik, fark ettiniz mi? Da, durmuyorlar da, V V'yi de beklemiyorlar. Hiçbir şekilde. Oh, her şeye rağmen bu takımla kazanacağız mı? Arkadaşlar şu an inanıyor musunuz? Bu takımla kazanabileceğimize inanıyor musunuz? Ben biliyorum, benim casual izleyicilerim var mesela. Abi ben böyle bir takımda olsam hiç kasmam kendimi. Çoktan salmıştım diyecek izleyicilerim var mesela, biliyorum. Ne yapardınız abi siz olsanız? Şu maç kazanılır mı? Bana onu söyleyin sadece. Bu maçı kazanma ihtimalimiz var mı? Bunu görüyor musunuz? Bak bak bak. <laughs> Ya ya V V ne yapıyorsun oğlum? Gece gece ne yapıyorsun? Derdin ne senin ya? Bir kere agresif ulti atsan oyunu kazanacağız lan. Yürümeyecekler değil mi arkadan? Kim var?
Yani. Hah. Victor en azından ona vurdun. Güzel. Yardık bu arada orada ne kaç kişiye vurdum, ne kadar vurdum bilmiyorum. Şu dil de keşke başkası kalsaydı ya. Bunda hiç feri yok yemin ediyorum. Eline, eline yüzüne kan gitmiyor çocuğun. Bir elini yüzüne bir şey yapın ya, elinizi yüzünüzü yıkayın yeter. <laughs> Vallahi çok değişik oyun. Ben dedim ya size, bu çocuk birazdan ölecek arkadaşlar. Hazır mısınız? Bak bu ejderi almaya çalışırken ölecek. Ve ejderi de çaldırdık abi, süper. Aha Sylas bizim oraları geziyor. Hadi abicim onu kestik en azından. Bak bunu kestik. Hadi ikisi bendeyken en azından arkada bir şeyler yapıyorsunuz değil mi? Yani.
Nasıl ölüyorsunuz oğlum? Nasıl ya? Nasıl? Vallahi anlamıyorum. Nasıl ölüyorsunuz ya?
Aa, çıldırmalık takım ha. Arkadaşlar biz bu oyunu kazandırırız biliyor musunuz? Yani elimizden geleni bir yapalım. Aha aşağıda ölmeye gitmiş bizimki. Geliyorum. Döf. Döf. Oğlum kaçma, bir kere gir ya. Bir kere ultiyle gir ya. Allah kahretmesin, bir kere ultiyle gir ya. Bir kere ya. Lan bir kere ulti atsana. Aa. Aha Garen sıçtı. Garen sıçmamış abi. Garen'in umrunda değil ki. Sıkıştıracaklar bizi burada. Şu bir. Okey. Yardım alamadık abi. Yapacak bir şey yok. Geçen de böyle bir Warwick geldi ya. Vallahi çıldıracağım ya. Oğlum yani Warwick'sin sen ya. Önden gir, R'yi at. Arkadan bak deli gibi hasar çıkartacağız. Bu kadar. Ha. Bu ya işte. Bu kadar lan. Oh be. Oh be. Al lan şunu. Alın şunu. Oh. Bir tane yılan dişi alalım. Şu, şunun kalkanı var ya arkadaşlar. Bunun üzerinden kalkan hiç eksik olmuyor. Oğlum bu Jak'Sho çıkmış. Ben de diyorum neden adama tek atamıyorum? A D C bu. Hayvan gibi kastım. Level diff var. Neden tek atamıyorum diyorum. Jak'Sho işte. Ah be Jak'Sho. Ne salak itemsin ya. Menzilli karakterleri alındığında ya da ne bileyim A D C adı altında geçen karakterleri alındığında birazcık etkisi düşsün, bir şey olsun en azından. Bu ne oğlum? Adamı tek atamadıktan sonra bir manası yok ki. Bir dakika, iki. Kanka devam et ona. Devam et ona. Bu kadar basit abi. Devam et abi.
Ah be, V V oldu bir anda çocuk. Çocuk bir anda V V oldu. Hemen bir base atıyorum abi. Aha, sen burada mıydın lan? Ben seni backdoor atıyorsundur zannediyordum. Ejder'i alalım. Ne kadar kaldı buna abi? iki bin iki yüz. Bir, bir K daha para lazım arkadaşlar. Aa bir dakika lan, bu son ejder şeyi. Oo. Oo tamam tamam. Kazandık arkadaşlar. V V bunu çaldırmazsa. V V'nin flash şey yok, çarpı yok. Ben o Sylas olsam bunun için girerim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Uf, tamam. Nice. Şimdi oldu işte bak. Ne yapıyorsun oğlum? Tek, neredeyse tek atıyordu bu arada da. Manyak mısın sen? Arkada bir yerde şuralardadır zannediyordum. Adam nereden çıktı öyle? E sattın oyunu. Kanka şimdi... Hepsi Vayne'de kaldı değil mi? Okey abi. A D C'miz o da bizim. O da bizim kardeşimiz, A D C'miz G G. Arkadaşlar vallahi şu oyunu ya kırk yıl düşünsem kazanacağımız aklıma gelmezdi de. Uf, nasıl stresliydi, nasıl stresliydi ya. Elimize sağlık. Haydi hasar tablosunda görüşürüz. Ha arkadaşlar altın üç aşamasına terfi ediliyor. Daha ilk on maç atıyormuşuz biz bunda. Tamam. Tamam okey. Ya bu Warwick eskiden platmış. Şu anda e, normalde boostlandığı için geçen sezon mesela. Şu anda şey yapıyor oyun. Onu asıl ligine yerleştiriyor. Tamam okey, sıkıntı yok, anladım. Vayne'in eline sağlık. Soraka'nın kesinlikle değil. Victoria <laughs> elinden geleni yaptı. Çok vallahi stresli bir oyundu. Normalde güle oynaya yedi bir çıktığımız lane'den oyun bir anda sarpa sardı, saçma sapan bir hal aldı. Biraz fokuslanmak zorunda kaldım. Daha böyle güle oynaya, daha az fokuslu oynayabilirdik aslında ama yapacak bir şey yok. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. kırk K için de tekrardan teşekkür ederim. Hoşçakalın.